Evet, yeni güne başlarken finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Karşımızda Ahlatcı Yatırım Araştırma Uzmanı Dinçer Kurt var. Dinçer Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Borsayla başlayalım. Borsa İstanbul uzun bir süredir aslında özellikle de 5 Ağustos'tan bu yana ciddi bir negatif ayrışma içerisinde küresel piyasalardan. Bu baskının, satış baskısının da hala devam ettiğini görüyoruz. Ne fiyatlanıyor borsada? Neden bu kadar güçlü bir negatif ayrışma var Borsa İstanbul'da?
Tabii şöyle başlamam gerekirse 5 Ağustos'a dikkat çektiniz Semra Hanım. Biz aslında 5 Ağustos'tan önce bir yükselen trendimizi aşağıya kırdık. Yani bu ne anlama geliyor? Şimdi Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam verisi Ağustos ayının başındaki çok negatif gelmişti ki 110 bin küsürlü rakamlar geldi. Sonradan 89 bine revize edildi yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu rakamlarla resesyon endişesiyle birlikte biz aslında ayrışmayı yaşamıştık. Güçlü destek bölgemizden alım tepkisi almadık. Bizi o güne kadar gri listeden çıkış, Moody's'in kredi not artış beklentisi gibi konular ayakta tutarken borsamızı daha sonrasında resesyon endişeleriyle bir zayıflık yaşadık ve biz 5 Ağustos Kara Pazartesi günü düşüşü yaşayamasaydık aslında yine de bir düşüş trendi içerisinde olacaktık. Tabii ki bunun sebepleri içerisinde bu haftada bekliyoruz TCMB'den bir faiz kararı, tabii ki sabit tutulmasını bekliyoruz ama asıl konu bilançoların zayıf gelmesi diyebiliriz. Tabii bu bilançoların zayıflığını da neye bağlıyoruz? Düşük likiditeye bağlıyoruz. Fakat şöyle de bir durum var. TCMB'den bir faiz indirim döngüsüne adım gelince hemen borsamız rahatlayacak mı? Tabii ki hayır. Süreç yavaş yavaş işleyecek. Bilançolara yansımayacak. Fakat biz yine de Borsa İstanbul'da her şeyin önden fiyatlandığını görüyoruz ve ilk başta olumlu bir tepki verse de sınırlı yatay yukarı hareketlerin başlayacağını düşünüyorum işin açıkçası. Tabii bugüne gelene kadar da bunları hep fiyat hareketleri içerisinde gördük. Mesela Türkiye büyüme verisini aldığımızda büyüme verisi beklentinin altında gelse de borsanın yukarı gittiğini görmüştük. Çünkü bunun ana nedeni TCMB'den bir gevşeme beklentisi içerisine girdi piyasa. Fakat bir de enflasyon verisi, İstanbul enflasyonu düşük gelmişti tabii ki. O da geri çekilmelerin bir beklentisiydi. Fakat daha sonrasında enflasyon verisi %2,47 gelince tekrardan karların kapandığını, zarara geçtiğini gördük Borsa İstanbul'da. Yani fiyat hareketleri bize TCMB'den bir gevşeme hareketi beklendiğinin sinyalini veriyor. Şu anda faiz ve enflasyon döngüsü içerisinde aşağı gelen bir Borsa İstanbul var.
Ama dediğim gibi bu trend şu anda en diplere doğru gelmiş durumdayız. Sadece güçlü yukarı tepkiler veremiyoruz. Yatırımcılar burada şu anda ucuzladı diye almak yerine yukarı momentumlu bir hareket beklemelerini tavsiye ederim. Nasıl? Bunu biz 10.200 seviyesinde de gördük. 9400 seviyesinde de gördük. Şu anda bunu 8700 civarında da yaşayabiliriz. Ki zayıf piyasada zaten gelen olumsuz haberler piyasayı çok negatif etkilerken olumlu gelen haberlerin yukarı tepkilerinin sınırlı olduğunu gördük. Bizim bu sınırlı tepkilerin artık yavaş yavaş momentumu alıp yükseliş trendlerine çevirdiğimizi görmemiz gerekiyor ki Sayın Cevdet Yılmaz'ın da açıklamaları vardı. Vergi gündemden kalktı. Enflasyon muhasebesini yatırımcının çıkarını koruyarak tekrardan masaya yatıracağız haberleri vardı, açıklamaları vardı. Bunların bile tepkileri sınırlı oldu. Oysa ki ilk vergi haberi geldiğinde düşüş tepkileri daha sert, daha agresif oluyordu. Yani şu anda zayıf bir piyasadayız diyebiliriz. Bu zayıflığın dönmesi için de TCMB'den bir gevşeme hareketi bekliyoruz ki bunun için de önümüzdeki enflasyon verilerine bakacağız. Tabii ki Eylül ayında yüksek bir enflasyon aldık beklentiden, fakat okulların açıldığı bir ayda hepimizin bildiği üzere, ama önümüzdeki 3 aylık süreçte enflasyonun da daha düşük gelmesi beklentimizle birlikte TCMB'ye alan açılacağını düşünüyoruz ve gevşeme sinyalleri başladığında da yükseliş trendlerinin başlayacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Yabancının gözü de faiz indiriminde değil mi Dinçer Bey? Yani yabancının pozisyonuna baktığımızda şu anda evet tahvil piyasasına çok güçlü olmasa da bir giriş var ama Borsa İstanbul tarafında daha sınırlı olduğunu görüyoruz. Yabancının gözü de faiz indiriminde diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Bunu zaten kurum raporlarında da görüyoruz. Citi'nin yayınladığı güzel bir rapor vardı. Türkiye yavaş ama istikrarlı dediler. Tabii ki şu anda Borsa İstanbul'un hep bahsediyoruz faiz sürecinden. Alternatif getiriler şu an cazip. Hem yabancı yatırımcı için hem Türk yatırımcısı için. Yabancıda carry trade'den bahsediyoruz. Türk yatırımcısı için para piyasası fonlarından bahsediyoruz. Biz şu anda aslında yabancıyı içeriye çekmiş vaziyetteyiz ve çekiyoruz. Fakat dediğiniz gibi bu tahvil piyasasına oluyor. Ama bizim için aslında bir şans bulunuyor. Bunu lehimize çevirecek bir durum var. Bu da nedir? Biz faiz indirim döngüsüne başladığımız zaman ki zaten yumuşak bir başlangıç bekliyoruz. Yumuşak iniş senaryosu. Bu senaryoda eğer o parayı Borsa İstanbul'a çekebilirsek bizim için büyük bir avantaj olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ki yurt içi yatırımcısının da para piyasası fonlarındaki pozisyonların bu tarafa gelmesi yükseliş etkisinde güçlü bir senaryo doğuracaktır.
Hı hı.
Makroekonomik koşullara da baktığımız zaman Türkiye'de şu anda aslında sıkı para politikası duruşu ve mali disiplindeki istikrarın makro taraftaki verilere şu an yaradığını görüyoruz. Bunun Borsa İstanbul'a yaramaması aslında normal. Dediğim gibi evet gri listeden çıktık, not artışları geliyor fakat yabancı Bunlar geliyor diye hemen bir para sermaye akışına girmez.
Hı hı.
Gelişmekte olan ülkelere bir sermaye akışı görüyoruz. Fakat şu anda Borsa İstanbul yılın ikinci yarısında en kötü performansı gösteren borsalardan birisi. Fakat bu durumda bir avantaj daha doğuyor ki o da iskontolu hale gelmemiz. Şu anda Borsa İstanbul gelişmekte olan ülkeler arasında iskontolu bir borsa olarak ve Avrupa'daki borsalara baktığımız zaman da içerisinde iyi şirketleri bulunduran bir borsa olarak ön plana çıkıyor. Bunun için şu anda koşullar negatif gibi görünse de borsa çift yönlüdür. Aşağı hareketler de vardır ama ben öncelikle makro koşullardaki olumlu gelişmelerden dolayı faiz indirim döngüsünün başlamasındaki bir ipucuyla birlikte yabancının da bu tarafa geleceğini, alternatif cazip getiri olarak görülen para piyasası fonlarına da yatırım yapan yurt içindeki yatırımcıların da borsaya geleceğini düşünmekteyim ve bunlar yükseliş senaryosunda bu sefer hızlandıracak şeyler diyelim.
Evet, Merkez Bankası'nın Perşembe günü nasıl bir mesaj vermesini bekliyorsunuz? Evet, faizi sabit tutmasını bekliyoruz. Genel beklenti bu yönde ama Kasım ayına ilişkin bir faiz indirim beklentisi vardı piyasada. Eylül ayı enflasyonu sonrasında bu beklentinin biraz daha ötelendiğini gördük. Sizin de beklentiniz bu yönde mi? Sizin beklentiniz de ötelendi mi? Geçtiğimiz bir önceki karar metninde ek sıkılaştırma ifadesini çıkarmıştı Merkez Bankası. Buna benzer bir metinde bir değişiklik bekler misiniz? Ya da faiz indirim sürecinin başlayacağına dair bir sinyal vermesi beklenebilir mi Merkez Bankası'nda?
Tabii öncelikle şunu söyleyeyim, bizim beklentimiz yılbaşından sonra bir karar alınması. Biz Kasım'a önceye çekmemiştik. Fakat en azından Ocak gibi düşüncemizi belki Şubat'a sarkabilir diye şu anda düşünüyoruz. Tabii ki sabit bırakmasını düşünüyoruz. Fakat açıklanacak PPK metni de sizin dediğiniz gibi çok önemli. Çünkü biz bunu aslında önceki PPK metnindeki daha az şahin diyebileceğimiz mesajda Borsa İstanbul'un yükseldiğini görmüştük. Fakat şöyle bir durum var. Biz biliyorsunuz ki İstanbul enflasyonunu 3,90 aldıktan sonra beklenti üzeri gelse de enflasyon verisi Borsa İstanbul'da aslında bir satış baskısı görmemiştik. Çünkü aslında yüksek bir konsensus üstü bekleniyordu. Fakat daha sonrasında Sayın Fatih Karahan'ın yaptığı açıklamalardan sonra satış geldiğini gördük. Yani aslında piyasa burada karar vericilerden bir gevşeme ipucu bekliyor. Ama son Fatih Karahan'ın da yaptığı son açıklamalardan sonra ben bu metinde de herhangi bir gevşeme sinyali alacağımızı düşünmüyorum. Tabii ki birkaç değişiklik olabilir. Mesela Hizmet enflasyonundaki katılaşmanın son çeyrekte düzelmesini beklediklerini söylemişlerdi. Öyle bir metin vardı. Buradaki bir değişiklik, belki sıkılaşma, hani hep gevşeme olarak bekliyoruz ama belki bir sıkılaşma daha gelebilir mesaj. Tabii ki metni inceleyeceğiz. Daha sonrasında piyasanın baktığı şey zaten dediğim gibi bu gevşeme mi olacak, sıkılaşma mı olacak ve kararımızı vereceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Borsadaki hareketlerden de bunu göreceğizdir zaten.
Hı hı. Dışarıya baktığımızda da Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararlarını takip ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon istendiği gibi ilerlemiyor mu? Buna dair mi sinyaller geldi ki Fed'e yönelik beklentilerde faiz indirim sürecinin biraz daha ılımlıya dönmeye başladığını söyleyebiliriz. Yani o tarafa dair bir beklentilerde bir değişim mi var? Diğer yandan Avrupa Merkez Bankası da bu faiz indirim sürecini nasıl yönetiyor sizce?
Tabii şimdi FED tarafında öncelikle tarım dışı istihdam enflasyondan da önce güçlü geldi. 250 binin üstünde bir istihdam görmüştük ki hem Powell hem diğer FED üyelerinin de açıklamaları artık enflasyon tarafında değil, riskin tarım dışı istihdam, yani iş gücü piyasasında olduğunu belirtmişlerdi ve bu güçlü veriden sonra piyasalarda olumlu bir hava gördük.
Hı hı.
Fakat enflasyon tarafına geldiğimiz zaman şu anda bir geri çekilme olsa da beklenti üzeriydi ve çekirdek tarafına baktığımızda, hatta içine barınmayı da çıkarttığımız zaman içinden süper çekirdek tarafına baktığımızda enflasyon verilerinde bir yükseliş beklentisi görüyoruz ve bu aslında bir risk doğuruyor. Şu anda tabii açıklamalar enflasyon pek göz önünde olmuyor gibi. Tabii ki bir Merkez Bankası'nın öncelikli hedefi fiyat istikrarını sağlamaktır. Ama Fed'in bundan vazgeçtiğini görüyoruz ve hala enflasyon bir risk taşımaya devam ediyor ve bu risk körüklenebilir, böyle devam edebilir. Bunu düşünüyoruz ki zaten Amerika borsalarındaki hareketlerden de bunu izliyoruz. Şu an yatırımcılar bu çerçeve içerisinde faiz indirim döngüsü tarım dışı istihdamdan sonra swap piyasalarında 50 baz puanlık sıfırlansa da beklenti, yine de borsalar rekor kapanışlara dün yine devam etti. Bunun da sebebi enflasyonun hala yüksek bir tehdit unsuru olması ve bunun için yatırımcıları da kendilerini bu enflasyondan korumaya çalışıyorlar. İşsizlik %4'e yaklaşıyor. Yani istihdam iyi. Bu durumda Fed'in daha fazla faiz indirimi yapmasını ben açıkçası çok fazla beklemiyorum. Tabii projeksiyonlarda 50 baz puan daha yapılacakları düşündü. Fakat dikkat çektikleri yer istihdam piyasasıydı. Orada veriler güçlü geliyor, işsizlik de güçlü geliyor. Şu anda da enflasyonda bir risk olduğu için açıkçası ben ki Powell da bunu söylemişti.
Hı hı.
Gerektiği yerde indirmeye devam edebiliriz ama gerektiği yerde durabiliriz diye.
Hı hı.
Durmaları gerekiyor normal koşullar altında siyasi bir karar olmazsa diye.
Hı hı. Peki, altın fiyatlarını da buna bağlı olarak tabii takip ediyoruz hiç şüphesiz. Ama altın fiyatlarında da tabii jeopolitik gerilimlerin de fiyatlandığını görüyoruz.
Bir miktar geri çekilme var birkaç gündür. Yani hafta başından bu yana baktığımızda bir miktar geri çekilmenin yaşandığını görüyoruz. FED'e bağlı bir geri çekilme midir bu ve nereye kadar bir geri çekilme yaşanabilir?
Tabii 2600 seviyesi öncelikle ilk bizim destek olarak takip edeceğimiz yer olacak. Fakat tabii ki Fed'e bağlı bir gelişme oldu.
Hı hı.
Ne oldu? Bu dediğimiz gibi tarım dışı istihdamdan sonra 50 baz puanın sıfırlanması ve faiz indirim döngüsünün yavaşlayacağı beklentisi altın fiyatlarını aşağıya çeken unsurlardan biriydi.
Evet.
Fakat daha sonrasında İsrail'in tekrardan yaptığı açıklamalarla birlikte jeopolitik riskler altının düşüşüne izin vermedi diyebiliriz. Tabii bir taraftan da Çin'de gelişmeler yaşanıyor. Bir mali teşvik paketi var ve bu paketten dolayı altın emtia fiyatlarına, gümüşte de gördük bunu. Hem sanayi metallerinde hem değerli metallerde bir yükseliş vardı. Altın fiyatlarını yukarı çeken çok fazla etken var. Ama şunu söylemem gerekiyor. Ağustos ayında Dünya Altın Konseyi'nin yayınladığı bir rapor vardı. Gerçekten çok önemliydi ve dikkatimi çekti. Burada diyorlar ki gelen makroekonomik verilerde, gelen çelişkili verilerde makroekonomik ortamı yorumlamak çok zor ve altın yatırımcılarına uzun vadeli değil, verilere göre kısa vadeli bu dönemde yaklaşmalarını öneriyoruz şeklinde bir rapor yayınladılar ki biz bunu normal hayatımızda da görmeye başladık. Artık güvenli limandan ziyade tabii ki hala bir güvenli liman ama daha çok verilerle alsat yapılan daha spekülatif bir yatırım aracı olmaya doğru gidiyor altın. Şu anda da zirvede konsolide olma çabası var. Fakat buralar artık tehlikeli olduğunu söyleyebilirim. Şöyle söyleyeyim, Borsa İstanbul'la altının son 5 yıllık getirisine baktığımızda yapılan araştırmalarda gördüğümüz şu anda altın getirileri daha fazla. Fakat tabii ki bu %20 zirvesinden geri çekilen bir Borsa İstanbul'dan bahsediyoruz. Tekrardan yükselişe geçtiği zaman bu fark yeniden açılabilir. Altın tarafında da eğer şu anda yatırımcıların elinde bulunuyorsa pozisyon değiştirecekleri bir durum görmemekle birlikte fakat yeni maliyetlenenler eğer varsa bunlar içinde de şu anda riskli bölgelerde olduğumuzu söyleyebilirim.
Evet.
En azından 2700-2750 dolar yıl sonu hedef beklentimiz var.
Peki.
Fakat artık yukarıdaki marj eskiye göre daha sınırlı diyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ederiz Dinçer Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.